Diptera Oyun ekranlarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Life is Strange'in yirmi yedinci bölümüyle beraberiz. Bakın nasıl da biliyorum numaraları, çünkü yirmi altıncı bölümle aramda sadece yine yirmi saniye falan var. Ne yaptınız? Nasıl gidiyor? Yaptınız mı? Hallettiniz mi o işleri hep diye sormak isterim. Dün çok e, gıcık bir hareket yaparak aslında yaklaşık bir dakika önce e, pıtık diye böyle tam iğneyi buramıza yerken ve David'in geleceğini hepimizin malumu geleceğini bilirken, müziği açtırmışken bakalım ne olacak derken şakak diye pausa basıp bölümü bitirmiştim. Ama hem süremizi bir tık aşmıştık hem de e, en azından merak unsuru uyandırmak adına bir dizi mantığında gidersek güzel bir an olur diye düşünerek yaptım. E, aynı zamanda zamanımız da zaten sarktığı için olması gereken oydu. Niye bunları söylüyorum ben de bilmiyorum. Daha fazla da böyle lan hadi aç falan, hani videoyu kaydırmak istemiyoruz kardeşim işte tamam uzatma dediğinizi duyar gibiyim. Aslında duyar gibi de değilim de tahmin ediyorum. Ee, büyük olasılıkla daha da böyle konuştukça uzattığımda farkındayım. Hala hala bu böyle gider. Ee, uzattım farkındayım. Daha da uzatırsam zaten alacaksınız. O zaman hadi başlayalım.
Hold it!
Aa.
No way, Jefferson.
Ulan soksan ha hepsini basarım ölür diyorsun.
Hold it!
Aa. Ulan bu bana da sürpriz oldu. Ne yapacağım?
Gonna stay screwy instead, and I'm a little bit cuckoo, bit, and I'm a little bit cuckoo.
Ulan bu da değilmiş. E biz neye bakmadık? Bir şeye bakmamıştık. Işıkları kapat.
And will you mind turning off?
Arkadaş böyle fail mi olur ya? Bir de şekil yapmıştık dün yani, burada nasıl olacak falan.
I promise. This final dose won't hurt.
David, watch out!
David kaçsana.
G-
Bir şey oldu orada.
David, watch out!
Allah Allah. E, müzik açtık. Şimdi ışığı kapatmak yemedi. Biz neye bakmamıştık? Bir şeyin final nasıl olsa aynı olur diye bakmamıştık. Çok eminim kendimden ne? Su. Suya bakmadık herhalde.
Uh, excuse me, but...
I promise.
Uyaracak, uyaracak, uyaracak bir şey.
This final dose won't hurt.
David, watch out!
Yine aynısı oldu ya. Aa, ittir. Ulan. <laughs> O ne biçim tokat lan?
No gun. No balls.
Jefferson, it's over.
You are not going to stop me. David Madsen. Of course. Well, this is what you get for playing cop. A real bullet.
Ulan bu nasıl bir manyak? Müzik, müzik, müzikte ittirme yapacağız. Ya da yo. Burada uyaracağım.
You are not going to stop me.
Bir dakika, kablo ve silah var. Kablo atarsak adam takılmasını engelleriz. Silah kullan.
You are not going to stop me.
Grab your gun now!
Of.
Oh, Christ.
Dur.
David Madsen, you are one stupid son of a bitch. So don't blame me.
Tamam şey. David kalk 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 kalk.
You are not going to stop me.
Grab that bottle!
Sorry, Madsen.
Tamam, kablo olduğundan tahmin ettim zaten.
You should have stuck to harassing students.
Atacağız. Bu koşuyor ya böyle, takılıp düşmesini sağlayacağız.
Okay.
Yine ağzını burnunu kıracağım ama Bay Jefferson.
Over. You are not going to stop me.
Takılmadı da, enteresan bir şey yapıyor. Hop. İyi lan iyi.
Oh, Lord, Max. Are you okay? Are you all right? Can you move?
Yes. Thank you, David.
Vay arkadaş,
Thank you.
Don't thank me.
hayat ne garip hakikaten ya.
You brought me here. Let's wrap up this son of a bitch first.
He won't be going anywhere when he wakes up.
Vur, az bile yapıyorsun, vur.
Except you are going to prison forever. Or worse.
Mister Jefferson, now it's your turn to be captured in a moment. Save Chloe. He burned everything, including all of my photos.
Evet abi, fotoğrafları da yaktı ya.
Warren! Yes! I, I can use that picture he took of us.
Aa. Ulan o geri zekalı iyi ki kabul etmişiz ya.
Shit, no signal.
Niye, Instagram'dan mı bakacağım? Yok. Ha tabii Instagram'dan falan bakacak.
Thanks, Mister Jefferson, but you won't need this anymore.
Nerede? Ben gidiyorum.
Max, I'm sorry.
Jefferson looks so pathetic now.
Gebersin ya.
David Madsen is on the case. He's still looking for evidence. David? Are you okay?
Look at this place. It feels like hell.
Jefferson was... was going to kill me. Like he did to Victoria Chase.
Oh, no. I always suspected that son of a bitch.
Ne dedi ya? Neyden bahsediyorsun? Sen herkesten şüpheleniyordun. Herhalde bundan şüpheleniyordum hep. Sen herkesten şüpheleniyordun. Sen paranoyaksın.
You kind of suspected everybody.
Yes, and this is what I get for wasting all those hours on the Prescotts. I set my sights too wide. Lack of focus.
I know the feeling.
I wasn't surprised when you accused Nathan of drugging Kate Marsh. I thought so too. And Max, I'll never forgive myself for what happened to Kate. I feel like I helped push her off that roof.
Eyvallah. Senin hatan değil diyemem. Hepimizin bir payı var abi.
Kate was bullied up to that roof. But it was still Nathan and Jefferson who put her there.
I knew Nathan Prescott was a threat. I just waited too long to neutralize him.
Jefferson already did. They had some weird father-son thing going on. But Nathan killed Rachel, and Jefferson had to use him as a scapegoat.
That pervert was pulling all this shit right under my nose, too. I could have stopped him and Nathan if only I wasn't so stupid.
No, I, I should have told Principal Wells Nathan had a gun and, and almost used it. I put the school in danger.
We all make decisions we regret. But I have to admit, I'm impressed by you. And Chloe, and your investigation. I had all the high-tech toys while you had each other.
We... We are a great team.
That's one of my problems. I'm not good at teamwork. Never was. Even in the service.
I can't even imagine what you went through.
I'm not gonna make any excuses for my behavior. I tried to be a good soldier, but I wasn't so great. I tried to be a good father, too, but when Joyce kicked me out, I had nothing.
I'm sorry. Yapacak bir şey yok.
I'm so sorry about that. I didn't want that to happen.
I should never have set up those surveillance cams or kept all those files.
I'm going to tell Joyce I was wrong about you. She does love you. It's pretty obvious.
I try not to use my service as an excuse, but it's hard to come home after war. Most people don't know or care what it's like. Except Joyce. She gave me hope. A new life.
And you saved mine. Chloe, she... she would be proud of you.
I just want to see her safe with her mother. I promised Joyce I would go see a family counselor.
Vay be.
Uh, I'll start by apologizing to Chloe. I don't expect her to call me Dad, but maybe she'll stop calling me step douche.
Vay.
So, where is Chloe?
Tabii biz goy goya daldık. Chloe'yi unuttuk. Ben unutmadım ama. Ne yapalım? Gerçeği söylersem bu herifi burada bırakıp benimle gelecek. Ee, bu herif kaçarsa başımız yanar gibi. Gerçeği saklarsak biz gidip mücadele edeceğiz.
David, um... she was pretty stressed out, so, um, she went to go, um, medicate before I ended up in here. So, she's okay.
Oh, thank God. For once, I'm happy Chloe's a stoner. <laughs>
David, I, I have to go outside and get some real air and use my phone.
Of course. Go on, Max. You're a brave soldier. I'm glad Chloe has a best friend like you.
Hadi hadi.
Go on now. You've seen enough of this room. Okay, teacher. Let's see what kind of photo evidence you shit all over this computer.
Just looking at that makes me want to vomit.
Oh, I want to burn all these photos.
Of of of.
I hate looking at me like that.
Of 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 of.
You are gonna fry for this.
Küçük enişte mi yazıyordu? Ne yazıyordu orada lan? Küçük şişe. Küçük enişte diyor okudum.
Frank isn't a bad person, but he can't be in denial about the drugs he provided.
Evil.
You won't be going, Jefferson, to any more shows.
Kolye. Ay lan. Hı. Ah ah Chloe'min kolyesi.
Oh, Chloe, I'm gonna save you. For the last time.
Jefferson. You're lucky the cops are getting
Ben atladım, Chloe'nin kolyesi nasıl gelmiş olabilir oraya?
No one would have looked for Nathan's body with this.
Ölmedi sonuçta. Bu ne ya? Büyük otobüs şirketi Makbuz Nathan Prescott. Açıklamanın sonucu iki yüz kırk dolar ödendi. Her boku bunu ödetmiş.
you in one piece.
Küçük büyük.
Looks like Jefferson was planning a major security renovation with Prescott cash.
Milyon doları da ona ödetmiş.
Looks like Jefferson was planning a major security renovation with Prescott cash.
Saman ev gözetleme sistemi peluşları. altı pan tit üç H T T P monitör çorba kontrol dört bin beş yüz altmış altı dolar. Her şeyi buna ödetmiş, her şeyi. Ben Chloe'mi kurtarmaya gidiyorum abi.
Freedom! Holy shit. This storm is real. I need to find Warren. Yes!
E tabi kızım, ne çek, orada da çeksin artık.
Warren, can you hear me?
Max! Yeah, where are you?
Never mind. Listen, do you have that photo you took last night in the parking lot?
Yeah, but why? It wasn't that great a shot.
Ya öf, harikasını bırak şimdi hadi.
Yes, it is, and I, I want it. Where are you?
I'm at the Two Whales Diner. Pretty much trapped in here with Joyce thanks to this Armageddon weather. I'm expecting the ocean to turn red.
I'm on my way.
Come on, that's crazy. You can barely walk on the sidewalk outside. Seriously, Max, stay wherever you are. I don't think the storm is getting smaller. I'm kinda scared.
That's okay. Me too. But it's not over yet, Warren. Just hold on.
Wait.
Aslında fırtınanın dinmesini bekleyip fırtına dindikten sonra Chloe ölse bile e, Warren'la buluşup fotoğrafa bakıp tekrardan oraya dönebiliriz. Ama işte Chloe defalarca ölmesine gönlümüz razı olmuyor. Korkmasına, ölmesine.
I told you, I, Trust Limbo, have been warning you people for years that our culture of sin and entitlement would lead to God striking us down. And I'm the one trapped in this fucking radio station. Somebody get me the hell out of here now! Now, goddammit! What do I pay all those taxes for?
You have one new message. Message received yesterday at nine p m
Max, it's, it's Nathan. I, I just wanted to say I'm sorry. I didn't want to hurt Kate or Rachel or, or I didn't want to hurt anybody. Everybody used me. <laughs> Mister Jefferson is coming for me now. All this shit be over soon. Watch out, Max. He wants to hurt you next. Sorry.
Vay arkadaş. Tüylerin diken diken olması denilen tabiri birebir yaşadım şu anda. Biz değiliz değil mi dedim de arabanın önünü görünce. Arkadaş, Warren öldü mü şimdi? Ay yazık. Of of of. Çok iyi hikaye ya. Bunu sinemaya uyarlasalar hangi kısmını uyarlayacaklar? Bizim yürüdüğümüz yolu mu? Bizim yürüyemediğimiz yollardan bir başkalarını mı? Hangisini yani?
Warren is at the Two Wheels Diner, so hurry up.
Orası nerede? Of of of. Nasıl geliyor?
Somebody! Anybody!
Hey, that guy's trapped. I have to help everybody I can.
Yardım et. Bakacağına yardım et.
Thanks, kid.
Are you okay?
Once I get the hell out of here, I've been hauling loads for way too long in this shit town.
Bizim sapık kamyoncu lan bu.
You better go now.
And I ain't never coming back here. You need a lift?
No thanks. I have to find a friend.
You go, girl. You go.
I can't believe this is real.
Oh siktir.
Death is everywhere. It's following me.
Of.
I must have missed something. I should rewind.
Yine düşecek. Of of.
Shot ever.
Ha, buradan geçtik tamam. Even.
Evan, didn't you see that tornado? Get the hell out of here!
Max, there's no way I can pass up these images. Just look at it.
This is the end.
Lan yerde ölü var.
Can't take a picture when you're dead.
It's all over now.
Now move your ass.
Okay, if you insist.
Keyfine küfredeceğim şimdi.
Whoa, Max, you do know things. I'm such an idiot.
Only if you don't find a safe spot until this blows over, okay?
Now I better listen to the real everyday hero. Come with me.
I have to help somebody else first.
İşte orada. Başka var mı bir şey buralarda? Buradan mı gideceğim oradan? Of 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 of.
Oh, I can't stand seeing these bodies.
İyi misiniz siz? Size geliyordum. Buradan geçiş yok. Şu girişten gideceğiz zaten. O ayrı bir yol değil, direkt bizim yolumuzmuş. Vay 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 vay.
How can I get out of here?
Buluruz bir yolunu, buluruz da. Orada bir şey gördüm ben. Bir yazı gördüm. Ha, el ilanıymış. Hadi el ilanına bak. Bunca paniğin içinde el ilanına bakalım.
Ugh, this makes me so sad.
Bugün cumartesi mi?
Damn. I'm stuck here unless I put out this fire first.
Tamam, yangını söndürürüz. Sorun değil. Sigara kutusu. Yak bir tane rahatlayalım.
Don't fail me, Fusebox. He's dead.
Of.
Electrocuted. I want to help that fisherman, but he's in shock and he might not hear me.
Dexter lan bu. Peki o yerde ölü bulduğum kızı ben kurtarabilir miydim ki? Acaba? Dergi.
If we can make it out of this, Chloe.
Ha, beraber gezelim falan diyorsun. Tamam. Bu adam beni duyamaz. Şokta, korkuda. Bu da olmuyor. Oraya da gelemiyorum. Ne yapacağız? Burada sakalım dişime takıldı. Çektim bayağı ya. Kopmadı da böyle pötenk diye. Nereden? Buradan çıkış da yok. Tamam, olayı burada çözeceğiz. Net yani o. Dışarı çıkıp da bir şeyler yapmayacağız. Bize ayrıca bir yol çizmeyecek. Abalici mi ne? Balıkçı ha.
I want to help that fisherman, but he's in shock and he might not hear me.
Bir daha elektrik verelim. Evet, ölüyor.
Oh no.
Ha tamam. Tamam, ben de ne saçma hareketler peşindeyim ya. Söndürdük zaten. Dayıyı al. Ulan ne salak salak işler uğraşıyorum. Alamıyoruz.
Oh no.
Tamam neyse. Almaya da gerek yok. Ne malım ya. Hala mallık peşindeyim. Tamam tamam. Başka çaremiz yoktu. Hep unutuyorum bu ışınlanabilme tribini.
Please, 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 please.
Come on. You have to get out of here right now.
I need to breathe. Uh, I need air.
I can't die in this room. I can't.
Çıkamıyoruz da şimdi değil mi? Camdan. Şuradan elimizi uzatıp.
You should get out of here.
The whole town is dying.
Okay, I better hurry to the diner over there. I need Warren's photo.
Of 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 of. Bire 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 bire.
No! No!
Arkadaş. Tam bölümü bitiriyordum. Açı ayarlıyordum.
Yes!
Oh. Gazeteyi de okuyalım. Bak.
The monsters are actually the people here.
Of. iki bin kulaç yanı yazan Cadılar Bayramı için tam vaktinde buldu. Ölmüş kuşlar kıyıya boyuna zaten İngilizceye bağladı. Tamam. Yani zaten de böyle çok hızlı okuyup hani siz burada durmamın sebebi siz de okumak isterseniz diyeydi arkadaşlar. Çok önemli olacağını, önemlidir büyük olasılıkla da. Oo, oo. Bunun fotoğrafını çek çek. Ama belli bir açıdan sonra çekebiliyorsun herhalde. Şöyle bakınca bu kadar yakından çeksem hiçbir anlamı yok falan mı diyeceğim.
Look at that. This tornado might be the end of the world. But not if I can change it.
Cepte. Tamam, şeyimizi aldık. Başarımımızı aldık.
Look at that. This tornado might be the end of the world. But not if I can change it.
Şimdi şöyle neon. Neon. Bak.
I never thought I'd see the two wheels look like that.
Tamam, onu boş ver şimdi. Balinanın hası burada. El ilanı.
Not anymore.
Arcadia Bay'in yeni gizli sığınağı kendisini keşfet çok yakında. Evet, not anymore hakikaten. Evet. Şöyle. Ulan hurda tren diyor.
Shit. That train could have derailed into the diner.
Ulan herkes bitmiş bitmiş, memleket bitmiş ya. Şu. Heh. Evet arkadaşlar, Diptera Oyun ekranlarından Life is Strange'in yirmi yedinci bölümünün sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, iki balina restorantı mıydı? Neydi? Two Whale restorantı galiba. Oraya gideceğiz. Warren'la buluşup Warren'ın elindeki fotoğraftan Chloe ile beraber üçümüzün birlikte olduğu disco şey partinin olduğu güne gitmeye çalışacağız bir sonraki bölüm anladığım kadarıyla, ama oyun hep bizi ters köşeye yatırıyor. Ee, bakalım neler olacak. O planla ilerliyoruz şu anda. Beni izlediğiniz için tekrar tekrar çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz likelamayı unutmazsanız şahane olur. Abone olmadıysanız abone olun. Harika şeylerle devam etmeye devam edeceğiz. O. Ondan sonra bizden haberi olmayan insanlara da ve bizden keyif alacağını düşündüğünüz insanlara, alacağını düşündüğünüz insanlara e, bizden bahsederseniz ve bize abone olmalarını bir şekilde sağlarsanız e, izleyici sayımız kat ve kat kat ve kat kat ve kat daha da artar ve bu bizi çok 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 mutlu eder. E, sanıyorum Life is Strange'in yirmi yedinci bölümü bitti. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.